Fragtist'ten herkese merhabalar. Bugün beni, bir donanımcıyı doğal ortamında görüyorsunuz. Gayet her taraf darmadağınık, her taraftan kablolar çıkıyor. İncelenecek ürünler var, kahve fincanım var, her şey burada ama asıl odağım bugün bu. Asus'un Geforce GTX 1080'i Strix Gaming falan filan diye her bir şey üzerinde yazıyor. Tüm özellikleri burada. Şimdi bu hızlı bir inceleme olacak çünkü açık konuşalım. Nvidia maalesef çok sınırlı sayıda yayına referans tasarımı verdi ve onların incelemelerini yaptılar. Çok da güzel yaptı arkadaşlar açıkçası. Ve ondan sonra bir sıkışık dönem başladı bizim piyasamızda. Sample geldi, hemen incelemesini yap çünkü diğer yayına götürmek zorundayım gibisinden. Öncelikle teşekkür ediyorum Asus'a. 1080 ilk önce bize geldi Türkiye'de. Ama halinden diğer yayınlardaki arkadaşlarımızla inceleyecekleri için hızlı bir inceleme yapmak zorunda kaldık. Muhtemelen en son inceleme yapacak olan yayın Türkiye'deki bunun keyfini çıkarta çıkarta inceleyecektir diye düşünüyorum. Şimdi bir gün içerisinde biz bu canavarla neler yapabildik? Testlerimizi, benchmarklarımızı yaptık. Oyun oynayabildik. Taktık, ışıklarına baktık, sıcaklığına baktık. Performansının yanında tabii ki güç tüketimine baktık ama kartı açamadık. Çünkü bu Türkiye'deki Asus'un tek inceleme için gelen ürünü. Yani tek sample İngilizcesi. Tek inceleme ürünü. O yüzden çok da fazla bir şey yapamadık ve de çok fazla dağıtmak da istemedik ki diğer yayınlardaki arkadaşlarımızın eline de sağlam bir ürün gitsin. Normalde aslında bunun arkasını falan açıp size göstermek istiyorum. Çünkü bayağı değerli bir kart. Yani kart ofise geldiğinden beri kendisini saygıyla, sevgiyle kucaklıyoruz açıkçası. Peki kart geldi. İlk ne yaptık? Halinden eski 980'imizi söktük. Direkt bunu taktık ve testlerimizi yaptık. Şimdi hemen şuradan tabii ki ürünün kendisine geleceğim ama şöyle hızlıca bir kutusunu göstermek istiyorum. Bu Strix Gaming'de. 1070 de var. O da gelecek Asus tarafında. Bu 1080'i ve overclock'lusu, yani fabrika çıkışı olarak halinden kısaçatılmış olarak geliyor. Bunlar tamam. Bu tarafa baktığımız zaman da ben de şuradan kopya çekeyim. Fan tasarımında DirectCU 3 gelmiş. Tamamen el dokunulmadan yapıldı diyorlar. O Aura RGB Lighting diye bir özelliği var. Aydınlatabiliyor, çeşitli efektler koyabiliyorsunuz. Özellikle güzel bir açık bir kasanın içerisinde ekran kartı gerçekten çok güzel görünüyor. Ama tabii işin oyuncaklı kısmı. Biz daha çok performansla ilgileniyoruz biliyorsunuz. VR Friendly HDMI ports. Buna da geleceğiz ileride. Yani artık biliyorsunuz sanal gerçeklik hızla geliyor. Sanal gerçeklikle ilgili bir şey yapacaksanız elinizde eğer bir gözlük varsa onu buna sabit tutarak söküp çıkarmadan kabloları bir HDMI yuvası üzerinden kullanabiliyorsunuz. Aslında çok hızlıca tüm esprisi bu diyebiliriz.
Asus Fan Connect, bunu da söyleyeceğim biraz sonra ne olduğunu ve GPU Tweak 2. Yani GPU Tweak yazılımı tamamen yenilenmiş ve daha kullanımı kolay bir hale getirilmiş. Madem şurada hemen fan dedik, onu da şurada size anlatayım şimdi. Burada iki tane daha fan girişi var. Kasanın fanlarını 1080 üzerine bağlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz normalde kasa fanları işlemci sıcaklığına göre performans gösterirler. Ve genelde GPU'yu pek dikkate almazlar, yani grafik işlemci dikkate almazlar. Fakat burada fanları buraya bağlayarak grafik işlemci üzerindeki sıcaklığa göre performanslarını değişmelerini sağlayabiliyorsunuz. Bu da özellikle bu ekran kartının üzerine vuran fanları yönetmeniz açısından aslında daha faydalı ve daha sağlıklı bir hava akımı sağlıyor. Şimdi kutumuzu bir kenara koyalım. Çünkü kutunun içerisinden çok da fazla bir şey çıkmıyor. Yani şey de söyleyeyim. Bir de World of Warships Wargaming'de anlaşması var Asus'un. World of Warships için 15 günlük bir premium account ayarlayabiliyorsunuz kendinize. Onun için de Asus'un sitesine gidip bu ürünün kodunu, yani işte ürün kodunu girmeniz gerekiyor. İçinden bir kod çıkmıyor. Ayrı bir kart çıkmıyor. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim buna. Aslında meraklısıysanız zaten bunun ne olduğunu hayli hayli biliyorsunuz. Bu Nvidia'nın 16 nanometre teknolojisine göre geliştirdiği son ekran kartı. 1080. Peki bunun üzerinde ne var? 8 GB RAM'imiz var. Referans tasarıma göre daha yükseltilmiş fabrika çıkış değerleri var. Şimdi onların kopyasını çekeceğim ama onu çekmeden önce şuradan size dışından devam etmeye başlayayım. Üzerinde 3 tane fan var. Bu fanlar özel tasarlanmış ve açılara sahip fanlar. Sessiz çalışması için tasarlanmış. Dediğim gibi referans kart maalesef bize gelmediği için ondan karşılaştıramıyoruz ama Asus'un söylediğine göre %30 daha sessiz çalışan bir tasarım bu. DirectCU soğutma zaten Asus'un gayet gelişmiş bir soğutma sistemi, onu da biliyorsunuz. GPU'nun üzerinde arka tarafta fanların altında kalan baştan aşağı döşenmiş kanatçıklar var ve bunun sayesinde fanlar bunların üzerine üfleyerek ve alttan, pardon düzeltiyorum, yan taraftan da sıcaklığı vererek güzel bir hava akımı sağlıyor. Dediğim gibi arka panel çıkartılabiliyor. İsterseniz burada daha gelişmiş bir arka panelde kullanabiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Güç tüketiminde burada 6'lık ve 8'lik iki tane pin girişi var. Eğer bunlar yoksa sizin güç kaynağınızda bir şekilde edinmenizde fayda var. Yoksa kullanamıyorsunuz kartı. Şimdi şu tarafa bakalım. Bunlar önemli. Burada kapak kapatılmış olsa da ben size onları yakın çekimde gene gösteriyor oluruz. İki HDMI, iki tane de DisplayPort çıkışı, bir tane de DVI çıkışı var. Bu da şu anlama geliyor. HDMI çıkışından siz bunu VR'a sabitliyorsunuz. Yani sanal gerçeklik gözlüğünüze sabitliyorsunuz. Diğer çıkışları ise diğer monitörlerinizi bağlayarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani işte 3-4 adet monitör burada görüldüğü üzere bağlanabiliyor bu kartın üzerine. Kartın maksimum verdiği çözünürlük 7680'e 4320 piksel.
Bayağı yüksek bir sonuç bu. Ve şunu da söyleyelim, bu kart aslında 1440p oyun oynamak için yapılmış bir kart. Eğer daha düşük çözünürlükte, yani Full HD'de falan oynamak isterseniz açıkçası kartın performansını görmüyorsunuz. Daha doğrusu çok bir şey fark etmiyor ve kart aslında kendi üst performansından daha az bir kapasite kullanıyor. Yani kartın kapasitesini aslında tam olarak kullanmıyorsunuz. Hatta ve hatta işlemci darboğaz yaratabiliyor. O derece iyi performanslı bir kart bu. Peki neden öyle? Çünkü 1080 serisi gelmeden önce bildiğiniz gibi Nvidia'nın en iyi ekran kartı Titan X'ti. 1080 Titan X'e göre %32, %33 civarında daha iyi performans veriyor. 1440p'de, yani bu performansta Titan X'e karşılaştırdığınız zaman. Halinden tabii fiyatı da aşağı yukarı aynı yerlerde geliyor. Yani üst seviye olduğu için 850 dolar artı KDV'lik bir fiyatı var bu canavarın. Peki bu canavar ne yapmış? Referans tasarıma göre onu hemen söyleyelim. Referans tasarımında temel frekans 1607 MHz iken bu 1784 MHz'e geliyor Asus'un ki. Boost frekansı 1733 iken referansta bunda 1936 MHz'e geliyor. Bu da aşağı yukarı aslında baktığınız zaman oyunlarda referans tasarıma göre %5 daha yüksek bir performans sağlıyor. Tamam, şimdi bunlar iyi, hoş, güzel, işte 8 GB DDR5 belleğimiz var. Ondan sonra 256 bit veri yolumuz var vesaire vesaire. Bunlar güzel. Zaten çekirdekleri vesaire tüm teknik özelliklerini ekranda görebilirsiniz. Onları saymama çok gerek yok. Bir gelelim bu işin pratik tarafına. Pratik tarafında benchmarklarına bakalım. Biraz daha aklınızda bu işin şekillenmesi açısından. Şimdi size bu aralar gelecek olan bir Radeon R9 Fury, Asus'un AMD tarafındaki üst seviye ekran kartının incelemesi gelecek. Onda 3D Mark Fire Strike Ultra'da aldığımız skor 3667 idi. Peki Nvidia'nın 980'inde, ikisi de bu arada 4 GB RAM'e sahip ekran kartları, 3105 gördük. 1080'de gördüğümüz skor ise 5190'dı. Söyleyecek bir şey yok. Skorlar zaten kendi kendine konuşuyor. Doom'da, ki biz Doom'la test edebildik yalnızca hızlı bir şekilde ekran kartını maalesef. Dediğim gibi zamanımız yoktu. Dün saat 4'te geldi ve bugün saat 4'te gidecek bu kart. 1080 aynı zamanda fiyat performans açısından, yani daha doğrusu tükettiği watt ve performans açısından da iyi bir kart. Fiyat performans açısından tabii ki iyi bir kart diyemiyorum. Çünkü en yüksek seviye fiyata sahip kart şu an piyasadaki halinden pahalı. Ama hakkını veriyor mu? Evet, veriyor. SLI yapabiliyor musunuz? Evet, yapabiliyorsunuz. Onda burada kendi yuvası var. Toparlamak gerekirse Asus'un söylediklerine göre ve bizim görebildiğimiz kadarından İyi soğutmaya sahip, referans tasarıma göre %5 daha iyi performans gösterebilen, kendi DirectX 3 tasarımı sayesinde çok daha iyi performans gösterebilen diyelim hatta. GPU Tweak yazılımından, daha gelişmiş yazılımından beraberse daha çok hakimiyet sunan bir kart var elimizde. Fiyatına değer mi? Evet, değer. Şu an Türkiye'ye çok az gelmiş durumda ve geldiği gibi tükendi. Sonraki partide ümit ediyorum ki siz de bir tane edinme şansına sahip olabilirsiniz. Söylediklerim üzerine daha da söyleyecek başka bir şey yok. Asus'un Strix Gaming ailesinden Republic of Gamers markasının üzerine taşıyan Geforce GTX 1080 böyle müthiş güzel performanslı ve halinden yüksek fiyatlı bir ekran kartı. Ama bütçeniz varsa kaçırmayın. Zaten varsa kaçıracağınızı düşünmüyorum. Çoktan almış ve keyfini çıkartmaya başlamışsınızdır. Yeni kral bu arkadaşlar. Dilerim bu incelememizi beğenmişsinizdir. Eğer sorularınız varsa seve seve cevaplarız. Sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.